Bilgi çağında yaşıyoruz. Tek tuşla kütüphaneler ekranlara yansıyor. Yazılı ve görsel materyaller sudan ucuz. Okul, öğretmen, öğrenci zamanın hiçbir döneminde olmadığı kadar fazla. Okur yazarlık seviyesi çok yüksek. Yakında lise mezunu olmayan kimse kalmayacak. Bu durumda herkesin bilgili olduğunu söyleyebilir miyiz? Mesela suyun hidrojen ve iki oksijen atomundan oluşan bir bileşik olduğunu çok iyi biliyoruz. Peki dünya nüfusunun %10'unun sağlıklı suya erişimi olmadığını ve bu nedenle her yıl 1 milyon insanın öldüğünü biliyor muyuz? Ya susuzluğun ne demek olduğunu biliyor muyuz? Bilmek tek düze ve boyutsuz bir iş değildir. Bu nedenle Kur'an'da bilgi basamaklara ayrılarak tanımlanmıştır. Bu basamaklar ilmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakindir. Basit bir örnekle anlatmak gerekirse sıtma hastalığının belirtileri şiddetli ateş ve solunum problemleridir. Genellikle tropikal bölgelerde sivrisinek ısırığı ile başlar. Artık sıtmayı ilmel yakin biliyorsunuz. Peki sıtma olan birisini hiç gördünüz mü? Eğer gördüyseniz ve inceleme fırsatı bulduysanız, bu belirtileri yaşadığına şahit olduysanız sıtmayı aynel yakin derecesinde biliyorsunuz demektir. Yine de sıtma hakkında her şeyi biliyorsunuz diyemem. Çünkü sıtmayı henüz yaşamadınız. Eğer bir de sıtma hastalığına tutulur ve belirtilerini yaşarsanız tam anlamıyla sıtmayı o zaman bilirsiniz. Buna da hakkal yakin bilmek denir. Bir örnek daha vermek gerekirse herkes savaşın az çok ne olduğunu bilir. Ancak bu ilmel yakin bir bilgidir. Bir savaşı izlemek veya sonrasında savaşın izlerini görmek aynel yakine ulaştırır. Savaşta bulunmak, o heyecanı ve korkuyu yaşamak ise hakkal yakindir. İlmel yakin bilgi hızlı aktarılabilir ancak etkili değildir. Yanlış olma ihtimali vardır. Aynel yakin bilgi ilmel yakine göre daha kesindir. Duyu organları tarafından teyit edilmiştir. Hakkal yakin bilgi en kesin bilgidir. Bu bilgi başkasına aktarılamaz, bireysel yaşanır. Bilginin bu şekilde derecelendirilmesinin bir amacı vardır. O da insanın hayatında bilginin yaptığı değişikliklerin de birbirinden farklı dereceleri olmasıdır. Şimdi bir örnekle anlatayım. Mesela sigara kullananlara sigaranın 200'den fazla zehir içerdiği anlatılır. Ve sigaraya bağlı hastalıkların neler olduğu söylenirse içlerinden az da olsa bir kısmı sigarayı bırakabilir. Aynı insanlara sigaraya bağlı bir sebepten hastalanan bir insanın çektiği acı ve ızdırap gösterilirse o zaman sigarayı bırakanların oranı biraz daha artar. Aynı grup önemli bir şikayetle doktora başvurursa ve bu sebebin sigara olduğu öğrenilirse, sigara içmeye devam ettiği takdirde daha ciddi sorunlar yaşayacağı anlaşılırsa o zaman sigarayı bırakmayan çok az kişi kalır. Bu da sigaranın zararlarını ilmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakin bilmenin insanın hayatına yansıması açısından farkını ortaya koyar. Bilginin en önemli amacı insanın hayatında bir takım değişikliklere neden olmasıdır. O yüzden İlmel yakin bir bilgiyle hayatını değiştirebilenler en güçlü iradeye sahip olanlardır. Ardından aynel yakin bilgiyle hayatını değiştirebilenler gelir. Son olarak da hakkal yakin bilgiyle davranış değişikliğine gidenler vardır. Ancak öyle bir grup var ki onlar hakkal yakin bilmelerine rağmen davranış değişikliğine falan gitmezler. En zayıf iradeye sahip olanlar onlardır. Örneğin hiçbir işte çalışmayan bir insanın para kazanması düşünülemez. Tabii çok istisnai ve geçici durumlar hariç. Bu bilgi herkesin ilmel yakin bildiği bir şeydir. Eğer çevrenizde çalışmadığı için muhtaç duruma düşen birisi varsa onun düştüğü durumdan ders çıkaranlar hayatını kazanmak için bir işte çalışması gerektiğini anlar. Bu aynel yakin bir bilgidir. Kendisi çalışmadığı için muhtaç duruma düşen ve artık buna aldırmayan birisi ya psikolojik sorunlar yaşıyordur ya da iradesi son derece güçsüzdür. Peki asıl konumuza gelelim. Allah'ı biliyor muyuz? Herkes biliyor ama ilmel yakin. Allah'ı aynel yakin veya hakkal yakin bilmemiz mümkün müdür? Evet, mümkündür. Allah'ın yarattığı her varlıkta Allah'ı gören onu aynel yakin bilir. Hatta buna ihsan da denir. Her anında Allah'ın varlığı bilinciyle hareket eden ve bunu hisseden hakkal yakin bilir. Allah'ı en düşük seviye olan ilmel yakin derecesinde bile olsa herkesin bilmesine rağmen buna göre yaşıyor muyuz? Hayır, maalesef yaşanmıyor. Bunun nedeni nedir? Çünkü zeka gelişimi, irade veya duygusal gelişim bunların hepsi birbirinden farklı şekillerde ilerler insanda. Bazı insanlar çok zeki olsa bile irade gelişimi o kadar ileri düzeyde olmayabilir. Bu nedenle davranış farklılıkları ortaya çıkar. Peki herkes eninde sonunda Allah'ı aynel yakin ve hakkal yakin bilecek mi? Evet, kıyamet günü tüm insanlar dirilecek ve inkar edenler de dahil olmak üzere herkes her şeyi hem aynel yakin hem de hakkal yakin bilecek. Ancak Allah öyle insanları seçiyor ki kendisini ilmel yakin bilmesine rağmen her şeyde Allah'ı görerek aynel yakine ulaşan ve Allah'ı hissederek hakkal yakine ulaşanları, aklını ve iradesini kullananları seçiyor bu dünyada. Bu nedenle ahirete bırakmadan bu dünyada halledilmesi gereken çok şey var.